Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir dondurma sunumu hazırlayacağız. Evinizde bulunan sadece birkaç malzemeyle çok basit bir dondurmayı nasıl güzel görünen bir hale getireceğinizi göreceksiniz. Şimdi tarife geçiyoruz. Yaklaşık sekiz yemek kaşığı kadar dondurmamız var. Siz istediğiniz şekilde, yani türde dondurma kullanabilirsiniz. Ben çikolatalı dondurmayı tercih ediyorum. Şöyle süslemek için kaplarım var. Çikolatalarım var ve bir paket bisküvim var. Şimdi hemen tarife geçiyoruz. İlk yapacağım işlem çikolatalarımı benmari usulüyle eritmek. Ben bunun için şöyle iki ayrı kap kullanıyorum ve ben bunları kettle'ımda eriteceğim. Kettle'ımı açıyorum. Bunu kaynaması için koyuyorum. Çikolatalarımı kaplarımın içine alıyorum. Sıra sıra eriteceğim. Ve ben de bu sırada böyle dondular, dondurmalarımı bir kaba alarak dondurmalarımı bir kaba alacağım. Benim dondurmalarım biraz sıvı, hani birazcık erimiş. Çünkü e, şeklin içine koyacağım kalıbın içine tam oturması için biraz erimiş olması gerekiyor. Koyduktan sonra bunu karıştırıyorum. Şimdi bisküvilerimi ezmem gerekiyor. Ben bisküvilerimi ezip getireceğim ve bunun içine ekleyeceğim. Bisküvilerimi ezdim ve bu sırada kettle'ım da kaynadı. Onu kapıyorum. Daha doğrusu bunun çay ayarı var. Hani böyle sürekli kaynamasını sağlıyor. O ayara getiriyorum. Sizde yoksa sürekli kaynatın. Önemli olan çikolatalarınızın erimesi. Şimdi kaşıkla alıyorum. Şöyle bitter çikolatamı içine koydum. Ve böyle arada karıştırarak erimesini bekliyorum. Ee, bu sırada çikolata, e, bisküvilerimi dondurmanın içine koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Bunları karıştıracağım. Daha sonra beyaz çikolatamı eriteceğim. Eğer şu şekilde pürüzsüz bir çikolata elde ettiyseniz çikolatanızın bu kadar erimesi yeterlidir. Benim bitter çikolatamın erimesi bu kadar yeterli. Bunun için bunu buradan alıyorum. Beyaz çikolatamı koyuyorum. Onu da arada bir karıştırarak e, eritmeye devam edeceğim.
Beyaz çikolatam erimeye devam ederken ben bu bitter çikolatamı kalıbıma koymak istiyorum. Şimdi bir miktarını alıp kalıbıma koyacağım. Koyduktan sonra şöyle kalıbın etraflarına yediriyorum. Şöyle kalıbın her yerine yedireceğim. Kalın olmasını istiyorum çünkü çikolatam, kalıbım yani kase kırılabilir. Onun için bol bol koyuyorum. Tüm yanlarına dağıtıyorum. Şimdi şu şekilde oldu benim kalıbım. Ama bu kurudukça veya buzdolabındayken inebilir, kırılabilir, bükülebilir. Biraz daha çikolata alıp onları, o çatlakları, kırıkları kapatabilirsiniz. Şimdi benim beyaz çikolatam da eridi. Bu beyaz çikolatamı diğer bitter çikolatamı yaptığım gibi bu kalıplara sıvayacağım. Sıvadıktan sonra görüşmek üzere. Şimdi ben bir kasemi önüme aldım. Diğer kaselerim dolapta. Bunları olabildiğince az dışarıda tutmaya çalışın. Çünkü çikolata oldukları için eriyebiliyorlar ve ince oldukları için eriyip kırılabiliyorlar. Şimdiki aşamamız şöyle dondurmamız burada. Dondurma ve bisküvi karışımımız. Şöyle ondan alıp içine koymak. Böyle yaptıktan sonra da şöyle silme bir şekilde içine koyuyoruz. Dondurma, yani bu bunu muhafaza, muhafaza ederken buzlukta muhafaza edin. Çünkü hem çikolata hem dondurma, çikolata buzluğa girse de bir şey olmaz. Şimdi ben bunu buzluğuma koyuyorum ve diğer beyaz çikolatalı kaselerime de bu işlemi yapıyorum. Yaptıktan sonra görüşmek üzere. Ben içine dondurmalı karışımlarımı koyduğum kaseleri şimdi buzluktan çıkardım. Buzlukta yaklaşık bir saat kadar bekledi. Önüme aldım. Şimdi süsleme aşamasına geçtim. Ben şu çikolatalı olanı süslemek istiyorum. Bitter çikolatalıyım. Şöyle önüme bunu alıyorum. Bu benim süsleme tahtam. <laughs> Yani sunumu bununla yapacağım. Şöyle yanlardan çıkarmak için hafif hafif yaptığınızda çıkarması kolay olur. Daha zor da olabilir.
Bunu ters çevirdim. Ben bunu süsleyeceğim. Tüm hayal gücümü <laughs> bunun üstüne kullanacağım. Ben süsledikten sonra son halini göreceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere. İşte çıtır kasede dondurmamız hazır. Siz bu şekilde süslemeden buzlukta da bekletebilirsiniz. Misafiriniz geldi hop diye çıkarıp süsleyip önüne sunabilirsiniz. Ben yanına daha önceden kalıplar, kalıplarımla hazırladığım e, kaşıkları koydum. Bunlar çikolata ve üstüne frambuaz sosu, sosunu gezdirdim. E, bunun gibi tarifleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın ve ayrıca diğer videolarımı izlerseniz kesinlikle çok sevinirim. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.